Zoren sorusu var Şevket Bey'in ve daha birçok katılımcının.
Evet, Zoren, Zoren'de tabii hareketlenme olduğu için soruluyor. Zoren'de bakın şuralarda en son bırakmışız. Hala da teknik güzel çalışıyor. Şu şeyleri çizmişiz çünkü. Bakın bilanço iyi geldiydi. Bilanço ile birlikte bir tarihi zirve bölgesi 5.45'lere gitti. Geri çekilip bir önceki zirve bölgesinde destek buldu. Hatta bunu 2-3 kere yaptı. Ve yine enerji sektöründe hem piyasadaki toparlama hem enerji sektörü, bir de yanılmıyorsam borçluluğu var. Biraz fazla diye temel olarak hatırlıyorum. Eski dönemde öyleydi. Son bir iki bilançoyu bilmiyorum ama tabii Merkez Bankası beklentilerin üstünde yapmayınca zaten fiyatlamıştı 500 baz puan. Bunları da şunun için söylüyorum, Zoren özelinde değil, özellikle borçluk veya yatırımlarını kredilerle yapan şirketlerde artık bundan sonraki süreçlerde şey önemli. Faizler önemli. Bir şirket düşünün, tamam güzel şirkettir, iş yapıyordur ama nereden bu sermayeyi veya yatırımlarını finanse ediyordur? Sürekli kredi kullanarak finanse ediyordur. Kredi faizleri yükseldikçe senin kâr marjın düşecek. Bu bir baskı yaratır. Bu şirketin kötü olduğunu ifade etmez. Veya bir şirkette normal şeyine devam eder ama nakdi vardır. Nakdi de durduğu yerde daha fazla yani faizle nemalanacağı için o da ekstra kar yazar. Artık bunlar bile çok önemli bir oldu. Şimdi Zoren özelinde de aynı şeyle birlikte ne derler? Merkez Bankası piyasayla birlikte güçlü bir yükseliş. Dün özellikle bu şey katmıştı. Güçlü yükseliş anlam kazanmıştı. Tarihi zirve test ettik ama bakalım şunun üstünde, yani 5.40'ların 45 bant üstünde kalacak mı kalmayacak mı? Grafik olarak olumlu. Dünkü hacim olumlu. Bence artık çok kısa vadeli değerlendirdiğimiz zaman 5.10'ların üstünde kapanış olduğu sürece ben yeni zirvelerin test edilmesini beklerim açıkçası. 5.10'ların altında yeniden böyle işte şu bölge 4.70 ama 4.50 ana destek. Hala 4.50, 5.50 bence ana destek bölgesi, trade fırsatları sunar. Ama göstergelere baktığım zaman bir de son dönemdeki enerji firmalarındaki yükselişle paralel tabii ki teknik anlamda 5.50'leri yukarı kırma potansiyeli yüksek olarak değerlendirebiliriz. Eğer kırarsa da hemen klasik şeyimiz şuradaki yüzde işte kaç 5.90 ilk direncimiz.
5.96. Hı hı.
Orayı da kırarsak işte 6.20 bölgesi de yukarıdaki dirençler diyebiliriz.
Bu arada Türk Hava Yolları